Dünya'nın ortalama sıcaklıklarının sürekli olarak arttığı bilinen bir gerçek. Bilim insanları özellikle kutup noktalarındaki hızlı ısı artışı nedeniyle oldukça endişeli. Hem artan dünya nüfusu hem de iklim değişikliklerine bağlı artan sıcaklıklar içilebilir suya erişimi gün geçtikçe zorlaştırıyor. iki bin elli yılına kadar suya olan talebin yüzde elli beş artış göstermesi bekleniyor. Dünyada başta Güney Afrika olmak üzere tüm ülkeler su tüketimini azaltmak ile ilgili tedbirlerini hızla arttırmak zorunda. Küçük parçacıkların üst atmosfere gönderilmesi, güneş ışığını yansıtmayı ve gezegenin yüzeyinin daha az ısınmasını sağlayabilir. Araştırmacılara göre bu durum potansiyel olarak iklim değişikliğinin etkilerini geciktirebilir ve Güney Afrika, Cape Town gibi yerlerde kuraklıkları hafifletebilir. Yakın zamanda herkesin yapay sığır eti yemesi ve Bitcoin kullanmayı bırakması gerektiğini savunan Bill Gates'in küresel ısınmanın etkisini azaltmak veya geciktirmek için güneşi karartmakla ilgilendiği ve projeye para aktardığı belirtiliyor. Stratosferik Kontrollü Pertürbasyon Deneyi, scopex isimli bu projede güneş ışığını uzaya geri yansıtmak için gökyüzüne özel bir kalsiyum tozu püskürtülecek. scopex projesi, güneşten koruyan tozun uygulanabilir olup olmayacağını test etmek için gökyüzüne on iki mil yükseklikte bir hava balonu fırlatarak çalışmalarına başladı bile. Bazı bilim insanları tozun ozon tabakasını genişletmede etkili olabileceğini söylüyor. Jeff Bezos ve Bill Gates'in de adının karıştığı güneşi karartma çalışmaları milyarlarca kişinin sıtmaya ve diğer ölümcül hastalıklara yakalanmasına neden olabilir. İklim değişikliğinin etkilerini tersine çevirmek ve dünyayı soğutmak amacıyla ortaya atılan bu radikal fikrin bazı bölgelerde sıtma salgınlarını arttırabileceği ve bir milyardan fazla insanı bulaşıcı hastalıklara maruz bırakabileceği ortaya çıktı. Georgetown Üniversitesi Tıp Merkezi'nden araştırmacıların yürüttüğü yeni bir çalışmaya göre bazı bölgelerin hızla soğutulması, sıtmanın büyük bölgelere yayılması için uygun sıcaklık koşulları yaratacak. Bu da hızla soğuyan bölgelerde fazladan birkaç milyar kişinin sıtmaya maruz kalacağı anlamına geliyor.
Aslına bakacak olursak araştırmacıların güneş ışığını kısmak istemesindeki amacı küresel ısınmayı tamamen önlemek değil, en azından sabit durmasını sağlamak. Küresel iklim değişikliği ile birlikte çok sayıda tropikal kasırga ve orman yangınları meydana geldi. Üstelik Kaliforniya yangınları gibi afetlerin birçoğu da iki bin yirmi yılında yaşandı. Bu da tehlikenin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha bize gösterdi. Scopex, güneş jeomühendisliği ile ilgili olabilecek stratosferik aerosollerin anlaşılmasını ilerletmek için bilimsel bir deneydir. Büyük atmosferik modellerde güneş jeomühendisliğinin risklerini ve faydalarını tahmin etmek için gerekli olan bazı aerosol mikrofiziği ve atmosferik kimyanın nicel ölçümlerini yaparak belirli bilim soruları etrafındaki belirsizliği azaltmayı amaçlar. Scopex, parçacıkların birbirleriyle, arka plandaki stratosferik havayla, güneş ve kızılötesi radyasyonla nasıl etkileşime girdiğine ilişkin soruları ele alacak. Bu süreçlerin daha iyi anlaşılması, diğer fiziksel riskleri arttırmadan ozon kaybını veya stratosferik ısınmayı azaltabilecek veya ortadan kaldırabilecek aerosoller bulmak mümkün müdür gibi uygulamalı soruların yanıtlanmasına yardımcı olacaktır. Bu soruların peşine düşmek için yaklaşık yirmi kilometre yükseklikte küçük bir miktar aerosol, bir kilogram enjekte edebilen, kilometre uzunluğunda ve birkaç yüz metre çapında bir bulut hazırlayan tahrikli bir balon platformu önerilmiştir. yirmi kilometre yükseltilen balon daha sonra havadan kaynaklanan bozulmanın zamansal evrimini ölçmek ve hava içindeki aerosolün nasıl geliştiğini incelemek için uçmaya devam edecek. Bilim insanlarının güneş ışığını kısma fikri şimdilik bize biraz garip gelse de bunun iyi bir fikir olup olmadığını zaman bize gösterecek. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.